iki bin yirmi nasıl geçti?
Perfore olduk.
Kulak zarı mı delindi?
Yok ya, amı götü dağıttı.
iki bin yirmi nasıl geçti?
Nasıl geçsin hoca? Bu çaputla dolaştık. Bok gibi geçti.
Tiyatrolar kapandı, sanatçılar işsiz kaldı, pavyonlar, gazinolar, meyhaneler hepsi işsiz kaldı. Mekanlara gidenler mekansız kaldı. Daha iki bin yirmi nasıl gitsin? iki bin yirmi siktir olup gitsin.
Abi iki bin yirmi ben ömürden saymıyorum, tamam mı? Yani hapis hayatı yaşadık, hapis. Online eğitim mi olur kardeşim? Yani ders dediğin derste çaktırmadan uyumaktır. Kopya çekmektir. İşte ne bileyim dersi kaynatmaktır. Burada hocam kameranı aç. Ee, susmuyorlar ya. Ömürden saymıyorum ben bunu. Online eğitim mi olur?
iki bin yirmi nasıl geçti?
Allah belasını versin.
iki bin yirmi nasıl geçti?
iki bin yirmi nasıl geçti? Bir sikilmedik, kulağımızın arkası kaldı. Bununla da siktiler.
Bu sene tıbbi atık gerçekten kötü. At gitsin.
Tam bir ölümüne mokokoydu.
Vallahi beynimizi siktiler.
Covid on dokuz nedeniyle yüze yakın meslektaşımızı kaybettik. üç yüze yakın sağlık çalışanı yaşamını yitirdi. iki bin yirmi nasıl geçti?
Nasıl olsun? Sürekli takla ata ata geçti gitti.
Zaman olarak belki geçer ama etkisi geçmez, geçmez.
Vallahi nasıl geçsin? Evde Fahrettin'le geçti. Sabah kalkar yemek, öğlen yemek, akşam yemek. Ben içimdeki ameleyi, Fahrettin'in içindeki de camışı görmüş olduk. iki bin yirmi içimizi dışımıza çıkardı resmen.
iki bin yirmi nasıl geçti?
Ay ne bileyim ya. Geçti mi, geçirdiler mi anlamış değilim ki. Hiçbir şey anlamadım.
Vallahi resmen bir tecavüz. Tam bir tecavüz. iki bin yirmi nasıl geçti?
Ay nasıl geçsin? Evde kal, evde kal. Ev... O kadar içten söylemişler ki evde kaldım. Sabahtan akşama evde kaldım. Sanki çok vaktimiz varmış gibi. Deprem alttan, korona üstten, evden çıkamam. Ay korona evde kal diyor, deprem evden çık diyor. Çelişkiye bakar mısın? Bir öyle bir böyle. Sonuç olarak bir tek şey oldu, evde kaldık.